Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti herkesin yeni yılını böyle tebrik etmiş oldu arkadaşlar. 2021. yıl sizlere aşk ve umut getirsin ve sizleri çok seviyoruz diye söyleyerek herkesin, tüm sevenlerinin ve tüm halkının yeni yılını böyle kutlamış oldu. Ve sizler için Hande Erçel ve Kerem Bursin'den gelen en hoş görüntüleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin birbirinden güzel kareleri her zamanki gibi göz okşamaya devam ediyor. Ve böylece Hanker çifti herkesin yeni yılını böylece kutlamış oldu ve esrarengiz görüntüleri herkesin gözlerini kamaştırdı. Hoşça kalın arkadaşlar.